Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım hizmeti verdiği bir otobüste izleyenlerin takdir ettiği bir görüntü kaydedildi. Araçtaki bir kadın yolcu fenalaştı ve bulunduğu yerde hareketsiz şekilde yığıldı. Durumla ilgili bilgilendirilen Büyükşehir Belediyesi şoförü Erhan Kaş, güzergahı hastane yönüne çevirdiğini bildirdi. Bu arada araçta bazı yolcular fenalaşan kişiyi bulunduğu koltukta sabit bir şekilde yatırarak ilk müdahaleyi yaptı. Araçtaki tüm yolcular ve şoför, sağlık sorunu yaşayan ve zaman zaman bilinci kaybolan yolcuyu sağlığına kavuşturmak için büyük bir seferberlik örneği ortaya koydu. Yaşanan bu olay otobüs kamerası tarafından saniye saniye kaydedilirken şoförün ve yolcuların seferberliği izleyenlerin takdirini topladı.